Happy Days'ten herkese merhaba. Heyecanlı ve korkutucu bir deneyim arayanlara Kore dizileri dünyası bol miktarda K-drama seçeneği sunuyor. Kore dizisi hayranı olmasanız da eğer korku türüne düşkünseniz bu diziler sizin Kore dalgasına yaklaşımınızı değiştirebilir. Heyecan verici ve ürkütücü bir maceraya hazır olanlar buradaysa haydi başlayalım. altıncı dizi All of Us Are Dead. Kanlı sahneler ve çok sayıda kovalamacayla dolu dizi, kendilerini bilimsel bir deneyin başarısız sonucu olarak bir zombi kıyametinde bulan bir grup lise öğrencisini konu alıyor. Yiyecekleri ve suları olmayan ve iletişimleri kesilen kapana kısılmış öğrenciler savaşarak kurtulamazlarsa enfekte oluyorlar. All of Us Are Dead, hayalet figürleri kullanarak izleyenlerde korku uyandırmak yerine gerçekçi zombi performanslarının yanı sıra karakterlerin kendilerini içinde buldukları ölüm kalım durumları ile heyecanı her an ayakta tutuyor. Beşinci dizi Strangers from Hell. Korkunuza biraz da anksiyete ve paranoya katmak isterseniz Strangers from Hell bu ihtiyacınızı karşılayacaktır. Üniversite arkadaşının iş teklifi üzerine Seul'e taşınan yirmili yaşlarda genç bir adam kalacak bir yer ararken mutfak ve banyonun diğer sakinlerle paylaşıldığı ucuz bir pansiyon görür. Para biriktirmek için bir süre buraya katlanmaya karar verse de apartmandaki gizemli olaylar geceleri onu rahatsız etmeye başlayınca apartman sakinlerinden korkmaya başlar. Burada tarzı olan rollerden biraz farklı bir şekilde karşımıza çıkan Lee Dong-wook'a dikkat etmenizi öneririm. Çünkü onu bu dizide izledikten sonra kendi dişçinize gitmekten bile korkabilirsiniz. Dördüncü dizi The Cursed. Ele geçirilme ve kara büyü konularını işleyen dizilere meraklıysanız diğer Kore dizilerinden farklı bir olay örgüsüne sahip olan The Cursed'ü de listenize ekleyin. The Cursed, isimleri, fotoğrafları ve eşyaları kullanarak ölüm getirme yeteneğine sahip bir genç kız ve büyük bir teknoloji şirketinin arkasına gizlenmiş devasa kötülüğe karşı savaşan bir muhabirin etrafında gelişen gizemli ve korkunç olayları konu alıyor. Üçüncü dizi The Guest. Şimdiye kadarki en ürpertici ve heyecanlı dizilerden birisi için hazır mısınız? Diğer iblisleri kontrol eden ve zayıf insanları ele geçiren güçlü bir iblis, yirmi yıl sonra intikamcı güçleriyle dünyayı yeniden tehdit eder. Bir medyum, bir rahip ve bir dedektifin kızından oluşan ve her birinin birbiriyle bağlantısı olan bir üçlü, ele geçirilmiş insanları aramaya ve şeytani cinayetlere bir son vermeye kararlıdır. Şeytan çıkarma ve şamanizm etrafında geçen doğaüstü bir gizem dizisi olan The Guest, ailelerinin öldürülmesiyle birleşen kahramanların yüz yıllık kötü ruhlarla çatışmasını konu alıyor.
İkinci dizi Kingdom. Eğer bütün gece uyumamayı planlıyorsanız aksiyonu gerilimle mükemmel bir şekilde dengeleyen ve sizi gece boyunca canlı ve uyanık tutabilecek olan Kingdom tam size göre. Kahramanımız Veliaht Kral Kraliçe ile şiddetli bir mücadeleye girmeye başlarken ölüleri dirilten doğal olmayan bir hastalığı ve bu hastalığı taşıyanların yaşayanları acımasızca avladığını fark ediyor. Ortaya çıkan kaos ve ölümün ortasında prens, hastalığın daha fazla yayılmaması için direnmeye çalışan diğerleriyle tanışıyor. Prens, krallığını kurtarmak için mücadele ettikçe dizi de daha esrarengiz ve heyecanlı bir hal alıyor. Birinci dizi Sweet Home. Listemizin bir numarası gece saatleri korku maratonu için oldukça uygun bir dizi. Ailesinin bir kazada ölmesinin ardından yalnız yaşayan lise öğrencisi Cha Hyun-soo evinden ayrılır ve bir apartman dairesine taşınır. Kısa süre sonra yaşadığı yerde canavarlar ortaya çıkmaya başlar. Apartmandaki insanlar canavarların dışarıda her yerde gizlendiğini fark ederek binanın içinde mahsur kalırlar. Hyun-soo ve diğer sakinler ellerinden geldiğince uzun süre hayatta kalma umuduyla binanın içinde kendilerini korurlar. Zombi gibi bilindik canavarların dışında çok çeşitli yaratıkları içeren Sweet Home'u izlerken bir sonrakinde kimin veya neyin ortaya çıkacağı asla tahmin edilemiyor. Böylece listemizin sonuna geldik. Bu dizilerden hangileri ilginizi çekti ya da kaçını izlediniz? Yorumlarda mutlaka belirtin. Sizin de karanlıkta izleyemediğiniz ve sizi iliklerinize kadar titreten diziler olduysa bunları da bilmek isteriz. Videomuzu beğendiyseniz takipte kalın. Herkese mutlu ve bol Kore dizili günler dileriz.